İyi günler, iyi haftalar. N T V'ye Sorun'a hoş geldiniz. N T V'ye Sorun'un pazartesi günkü gündemi, yani bugünkü konusu eğitim. Ben Mete Çubukçu, editörümüz Eda Göklü. Pazartesi günleri geçen hafta olduğu gibi bu hafta da eğitimle devam ediyoruz. Eğitimle ilgili merak ettiğiniz her şeyi bu süreçte programımıza iletebilirsiniz. Çünkü bu hafta çok merak edilen konular var, yeni gelişmeler var ve biz de bu soruları eğitim danışmanı Sadık Gültekin'e ileteceğiz. Sizin sorularınızı, yanıtları almaya çalışacağız. Adresimizi vermek istiyorum. N T V'ye sorun et n t v nokta com nokta t r, N T V'ye sorun et n t v nokta com nokta t r. Anneler, babalar, veliler, öğrenciler, e, kafanızdaki bütün soruları bu adrese yollayabilirsiniz. E, Sadık Hoca hazır herhalde. Sadık Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, kolay gelsin, iyi yayınlar. Ülkemiz için güzel, sağlıklı bir hafta olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, geçen haftadan bu haftaya bu yana bazı gelişmeler var. Bir kısmını sorularda alacağız, bir kısmını da sizden alacağız. En önemli gelişme neydi? Onunla başlayalım.
En, evet.
Hemen sorulara ekleyelim. Buyurun.
En, en önemli gelişme e, Mete Bey, Cuma günü yani ayın üçünde e, lise giriş sınavının e, kılavuzu yayınlandı. E, başvuru ve uygulama kılavuzu yayınlandı. E, biliyorsunuz ki sınav tarihinde şu e, an için bir değişiklik yok. Yani yedi Haziran olarak gözüküyor. Tabii ki bunun kararını verecek olan Bilim Kurulu'dur. Daha sonra da Milli Eğitim Bakanlığı'dır. E, tarihte herhangi bir değişiklik yok. E, güzel, sevindirici bir e, gelişme var. Şimdi geçen yıl sınavla öğrenci alınan liselere toplam kontenjan Türkiye genelinde yüz otuz dokuz bindi. E, bu sene sınava giren öğrenci sayısı geçtiğimiz yıla nazaran yedi yüz bin dolayında daha fazla bir öğrenci sınava katılıyor. Yani bir milyon sekiz yüz bine ulaşacak bu yıl sınava girecek olan öğrenci sayısı. E, Sayın Bakanımız daha önceki e, günlerde şöyle bir açıklama yapmıştı. Öğrencilerimiz, velilerimiz kaygılanmasınlar. yüzde onluk bir e, şeyi, barajı göz önünde tutarak e, öğrenci kontenjanını buna göre belirleyeceğiz dedi. Yani bir artış da olacak dedi. Fakat yapılan açıklama daha da sevindirici oldu. E, yani bir milyon sekiz yüz bin dolayındaki öğrencinin yüz seksen bin dolayında olması gerekiyordu. Sınavda alınan e, öğrenci alan liselere kontenjan. Fakat e, güzel bir haber geldi. E, bu yılki kontenjanın iki yüz on üç bin olduğunu öğrendik.
Yani geçen yılki kontenjandan yüzde elli üç daha fazla oldu. Ve sınavla alınan lise sayısına baktığımızda bu da arttı. E, lise sayısı da bin sekiz yüz elli altıya ulaştı. Tabii ki bu sevindirici bir olay.
Evet.
E, üç, e, sınav başvurusu için bir ücret yatırılması gerekmiyor. Öğrencilerin e, fazladan bir işlem yapması da gerekmiyor. Milli Eğitim Bakanlığı otomatikman her öğrencinin sınav kaydını zaten yapmış olacak. Dolayısıyla sınava girip girmeme kararı da öğrenciye, yani başvurusu yapılan öğrenci illa da sınava girecek diye bir kural da yok. İstediği takdirde öğrenci sınava katılabilir. E, bu haftanın en önemli e, eğitimle ilgili maddesi bu.
Güzel bir haberle e, başladık, başladınız.
Evet.
E, umarız bu haberler giderek artar. E, yani iki yüz on üç bin kontenjan iki yüz on üç bin yükseldi.
İnşallah. Evet, aynen öyle.
yüzde elli üç arttı sizin söylediklerinizden.
Yani biz e, yüz seksen bin bekliyorduk. Hani bilemediniz yüz doksan bin ama e, daha da artırıldı. Dolayısıyla iki yüz on üç bin e, güzel bir sayı e, olarak karşımıza çıktı.
Peki. Y K S'nin ertelenmesi akademik takvimi nasıl etkileyecek? Süreç nasıl işleyecek? Mahmut Pekcan sormakta. Buyurun.
Şimdi e, Yükseköğretim Kurumları sınavının yirmi yirmi bir Haziran'dan yirmi beş yirmi altı Temmuz'a e, ertelenmesi, ötelenmesi e, esasında öğrenciler için e, yani hem e, olumlu hem de kaygıyı birazcık artıran, yani bir an önce bit, e, olsa da bitse mantığı da geçerli esasında. E, şimdi e, sınavın bir ay ertelenmesi e, üniversitelerin açılmasını geciktirmez. Yani üniversiteler e, Ekim ayında gene açılır. Fakat e, aradaki e, trafik son derece sıkışık olacak. E, çünkü yirmi beş yirmi altı Haziran'da sınavlar yapıldığı zaman Ağustos'un ortası gibi sonuçların açıklanması gerekiyor. Ağustos'un sonu gibi e, kayıtların bitmesi gerekiyor. Ondan sonra ek yerleştirme var. E, tabii ki bu aradaki trafik son derece kısıtlı olacak ve seri bir şekilde işlemesi gecikecek. E, aradaki trafik yoğun olacak ama üniversitelerin açılmasını geciktireceği kan-, e, kanısında değil.
Peki. Okulların açılması bekleniyor mu yoksa bu dönem bitti mi? E, bu tabii ki e, yani hem sağlık süreciyle hem yetkililerin e, yönlendirmesi olacak bir şey ama nedir sizdeki bilgi?
Şimdi, evet, güzel. E, bendeki bilgi şu, e, daha doğrusu benim tahminim şu, e, bu e, şahsi bir, e, yani objektif değil, şahsi bir e, bilgi. E, yani bilim kurulu tabii ki bunun kararını verecek, Milli Eğitim Bakanlığı bunu e, gerçekleştirecek ama benim şahsi fikrim e, bu yıl e, okulların açı, e, açılacağı, yani e, bu şeyin e, ikinci dönemin, bahar döneminin yapılacağı kanısında değilim. Tabii ki öncelik e, bilim kurulunun kararında ama bence belki bir yaz okulu uygulaması yapılabilir. Belki daha sonraki gelen sorularda bu vardır. Ama e, yüz yüze eğitim olarak, örgün e, öğretim olarak, fiziki eğitim olarak e, ben e, çok ümitli değilim e, bu yılın ikinci yarının e, yapılmasından.
Peki.
L G S ertelenecek mi? Daha zor mu olacak? Sadece bir dönemden sorulması avantaj mı? Mert Kızıler soruyor.
Tabii ki e, peş peşe birkaç soru. E, L G S e, lise giriş sınavı şu an için ertelenmeyecek gibi gözüküyor. Yani e, Haziran'ın başına kadar, yedisine kadar oldukça uzun bir süre var. E, yani e, bu Mayıs ayı ortaları veya sonu gibi bu salgının şiddeti, koronanın şiddeti azalır gibi gözüküyor. Tabii hani şiddeti azaldığı zaman bundan sonra e, fiziki e, eğitime geçebilecek miyiz? <clears throat> Yüz yüze eğitime geçebilecek miyiz? Tabii ki bu bir soru işareti. Hani e, e, salgının etkisi geçti, hemen de derslere başladık. Bu biraz e, zor, uzak bir ihtimal gibi gözüküyor ama e, sınava kadar e, uzun bir süre olduğu için sınavın tarihini pek etkileyeceğini sanmıyorum.
Evet.
Dolayısıyla e, yedi Haziran'da sınav yapılır. Peki e, müfredat olarak e, neden sorumlu olacak e, adaylarımız?
Daha mı zor olacak?
İkinci dönemden, yani uzaktan öğretimin yapıldığı konulardan sorumlu olmayacaklar. Zaten bu daha önce de ilan edilmişti, söylenmişti. İlk dönemden sorumlu olacaklar. Peki öğrencilerin sadece bir dönemden sorumlu olmaları sınavın kolaylığını veya zorluğunu ne derecede etkiler? Tabii ki öğrencilerin yükü bir miktar azalmıştır. Yani ders çalışma yükü azalmıştır. Ama sınavdaki yükü e, azaldığı anlamına gelmiyor. E, bu bir sınav, e, eleme bir sınav var. Yani bir sıralama sınavı. Dolayısıyla tek dönemden veya iki dönemden olması sınavın kolaylaşacağı veya zorlaşacağı anlamına gelmez. E, eleyicilik gene ön plandadır. E, sadece tek dönemden de sorumlu olsalar yine çok ciddi bir sınavla karşılaşacaklar ve e, burada ele, eleyicilik unsuru gene ön planda olacaktır. Ciddi olarak hazırlanmak gerekiyor gene.
Peki, e, sorular akıyor hocam bir yandan da e, sistemimize gelen sorulara. Online eğitim sisteminde öğrenciden gerçekçi beklenti nedir performans anlamında?
Şimdi sadece öğrenciler açısından değil, eğitimciler açısından da, e, üniversiteler açısından da hatta bu e, uzaktan öğretim e, çok alışık olmadığımız, yeni yeni ısınmaya başladığımız, Türkiye genelinde olmayan ve külliyen e, Türkiye'nin hepsinin birden, yani on sekiz milyon öğrenci Milli Eğitim cephesinden, e, öbür taraftan sekiz on e, milyon dolayında yüksek öğretimi falan da kattığımızda e, üniversite cephesinden, yani neredeyse otuz milyona dayanan bir e, kitleden söz ediyoruz. Ve e, bunların tümü ulusal bazda, yani yerel bazda değil, ulusal bazda biz e, uzaktan öğretime geçtik. Tabii ki bir takım sıkıntılar teknik ve içerik olarak e, oldu. Bu anlayışla karşılamak gerekiyor. Ama şu ikinci haftada e, biraz daha iyi gidiyor işler. E, ben oldukça ümitliyim. E, tabii ki burada e, öğrenci açısından da bu ilk kez bir deneyimdi.
E, bir takım motivasyon sorunları baştan oldu. Ama artık buna alışacağız. Yani bu bizim bir parçamız ve bundan sonraki işler normale döndüğü zaman da e, gerçek e, öğretimi e, destekleyen, alternatif değil, destekleyen en önemli bir parça olacak. Dolayısıyla artık buna biz alışmalıyız ve e, motivasyonu kendimiz gerçekleştirmeliyiz.
Peki hocam, ee, özel okul ve dershanelerde çalışan öğretmenler için atama söz konusu olacak mı? Ozan Çelik soruyor.
Şimdi zaten e, özel okullarda veya dershanelerde, özel öğretim kurslarında çalışan öğretmenlerimiz zaten görevlerinde devam ediyorlar. Yani şu anda hani e, uzaktan eğitim onlar da e, yapıyorlar. Ama istediğimiz e, istediği takdirde öğretmenimiz gerekli koşulları tak, e, sağladığı takdirde e, milli eğitime de geçebilir. Hani oradaki koşullara, kontenjanlara bağlı olarak milli eğitimde de e, milli eğitime de başvurabilir ama şu anda o öğretmenlerimiz halen e, çalışanlar için söylüyorum tabii ki özel okullarda ve özel öğretim kurslarında öğretmen olarak devam ediyorlar tabii.
Peki, üniversite öğrencileri bahar dönemi kayıtlarını dondurabilecek mi diye soruyor. Bu arada benzer sorular da geliyor. Ee, mesela yatay geçişler üniversitelerde nasıl olacak, başvurular, kontenjanlar ne zaman belirlenecek diye hemen şu anda gelen bir soru.
Hı hı.
Kim sormuş? Onur Alp Paker.
Şimdi e, şu var, YÖK geçen haftanın sonunda e, güzel bir açıklama yaptı esasında. Bildiğiniz gibi bahar dönemini e, Yükseköğretim Kurulu e, şöyle bir karar aldı. Dedi ki e, örgün öğretim e, yapılmayacak ve e, bahar dönemi uzaktan öğretim şeklinde. Ha, uzaktan öğretim dediğimiz zaman açık öğretim ve dijital öğretim de bunun dahilinde olacak tabii. Bu şekilde yapılacağını söyledi. Ancak şöyle bir sıkıntı çıktı ortaya. İyi niyetle e, verilen bir karardı. Öğrenciler ikametlerine e, gittikleri zaman, yani daha doğrusu memleketlerde gittikleri zaman şöyle bir sıkıntı çıktı. E, internet erişimi olmayanlar oldu. Yahut da e, fiziki olarak bilgisayarı yahut da tableti olmayan teknik e, sıkıntıları olan öğrenciler oldu. Ve bu şikayetler YÖK'e iletildi.
Evet.
E, ve YÖK de e, şöyle bir karara vardı. Dedi ki talep eden öğrenciler sadece iki bin on dokuz iki bin yirmi yılının bahar dönemine özgü olmak koşuluyla, yani sadece bu dönem için talep eden öğrenciler bu durumlarından dolayı zor durumda kalan ve uzaktan öğretimi gerçekleştiremeyecek yahut da sıkıntı çekecek olan öğrenciler, e, motivasyon da bunun dahilindeydi. Hani motive olamamak da bunun dahilindeydi. Talep etmeleri durumunda e, şeyden e, kayıtları dondurulmuş olacak e, dendi.
Peki.
Ve bu azami süreden de kesilmeyecek. Yani dört yıllık bir lisansa devam eden öğrencinin yedi yılda bitirmesi gerekiyordu. Ama bu dondurulan süre bu yedi yılı kapsamayacak. Bundan öğrenci muaf olacak.
Peki e, Sadık Bey, çok gelen sorulardan birisi.
Bu dönem eğitime ara verildiğine göre e, bu soru e, anladığım kadarıyla hem yüksek öğrenim, vakıf üniversiteleri hem de özel okullar için.
Hem de lise için.
Önümüzdeki yıl özel okul ücretlerinde indirim düşünülür mü demiş. Çünkü bir e, seyircimiz de e, doğal olarak işte bu sürede genel giderlerin olmadığını, işte ısınma, elektrik, yakacak vesaire giderlerin olmadığını ve e, okulların, üniversitelerin önümüzdeki yıl e, bu konuda e, bir indirime gidip gitmeyeceğini soruyor.
Kira. Şimdi şu var, e, söyleyeceklerim tabii ki sorunun paralelinde hem özel okullar, hem özel öğretim kursları, hem e, vakıf üniversiteleri için geçerli. Şimdi e, bunların da bir takım giderleri var. Yani işte e, arz ettiğiniz gibi kiradır, öğretim üyesi veya öğretmen e, e, maaşları gibi, e, çalışanların giderleri gibi yahut da işte elektriktir, e, sudur gibi. E, şimdi bunların da ödenmesi gerekiyor. E, şimdi veli olarak biz bunları ödediğimiz takdirde e, kurumlar da bunları dediğim gibi bu gider kalemlerini karşılayacak. E, şimdi biz bunu ödedik ve ödemeye devam edeceğiz. E, eğer yaz okulu uygulaması devreye girerse hem e, okullar için hem kurslar için hem de vakıf üniversiteleri için oradan ayrıca bir ücret alınmıyor. Bunun içerisine eğer yapıldıysa e, servis ücretleri de dahil olacak. Bunun içerisine gıda giderleri de, beslenme e, giderleri de dahil olacak. Şayet yaz okulu yapılamaz ise o zaman şu anda sadece fikir yürütüyorum.
Evet.
Bu e, hukuki bir süreçte tabii ki. E, buradaki yatırılan ücretler önümüzdeki yılki ücretlerden e, kesilir, düşülür veyahut da indirilme gidilir ve gidilmesi gerekir. Bu benim şahsi fikrim.
Peki. Okul başarı puanlarında nasıl bir değişiklik olacak? Ömer İpekli soruyor. Ek bir soru Neslihan Görenek'ten. Orta öğretim başarı puanı Y K S puanına nasıl eklenecek? E, ikinci dön...
Güzel bir soru.
Evet, buyurun.
Güzel bir soru ve e, önemli bir e, soru. E, şimdi e, orta öğretim başarı puanı diploma notundan hesaplanır. E, diploma e, notunun hesaplanabilmesi için de iki dönemin ortalamasının çıkması gerekir. Şimdi elimizde şu anda bu söylediğim hem e, yüksek öğretim kurumları için geçerli hem de e, liseler için geçerli, orta öğretim için geçerli. Şu anda tek dönem var elimizde. E, peki e, bu uzaktan eğitimdeki değerlendirme nasıl olacak? Şu anda bunun bir açıklaması yok. E, gerçi YÖK kısmen üstü kapalı olarak dedi. E, bazı kurumlar dedi, isteyen kurumlar dedi, uzaktan e, olarak şeffaf, denetlenebilir ve hukuki açıdan bir sıkıntı çıkartmadığı müddetçe değerlendirmesini de uzaktan eğitim şeklinde, öğretim şeklinde yapabilir dedi. Ama bu geneli kastetmiyor.
E, şimdi e, şeyde Milli Eğitim Cephesi'nde bir henüz e, bunlar masada olan e, şeyler, e, bir açıklama yok. E, dolayısıyla e, hani ikinci dönem nasıl değerlendirilecek bu belli değil. Belki tek dönemin üstünden hesaplama yapılabilir ama ortaöğretim başarı puanının hesaplanabilmesi için her halükarda diploma notu lazım.
Evet.
E, bir dönem var, ikinci dönemi kararını bekleyeceğiz.
Peki. Uzaktan eğitimde zorunluluk olmadığı için katılım düşük. Bir yorum da yapmış seyircimiz. Yasal zorunluluk getirilir mi demiş Şenay Alkan. Bir üniversite öğrencisi de Caner Demir de uzaktan eğitimde anlatılan derslere göre verilen ödevler çok zor. Son sınıf öğrencilere yönelik bir düzenleme olur mu diye soruyor.
Evet. Şimdi e, tabii ki o zorluğu esasında öğrenciyi e, bu uzaktan öğretime yahut da ders çalışmaya, bunları takip etmeye e, yönlendirici bir yöntem gibi düşünülebilir. Hani birazcık biz seni zorluyoruz e, ama sen de hani çalış, takip et, gerektiğinde bize e, canlı dersler e, üzerinden sor, araştır. Buradaki niyet bu esasında. Şimdi bunun yasal bir zorunluluğu yok. Yasal zorunluluğu olabilir mi? E, biraz zor. Ve bunun kontrolü de zor. E, şu var, gerek sekiz, gerek on ikinci sınıf öğrencileri bunlar sınava girecekler. E, zaten çalışmak zorundalar. Yani e, bunun artık denetlemesinin yasal veya işte bireysel olarak, ebeveyn olarak veya öğretmen olarak olması şart değil. Zaten bunun bilincinde olması lazım. Ara sınıflara geldiğimiz zaman e, bunlarla bu öğrendiklerimizle biz zaten karşılaşacağız. Ya yaz okulunda karşılaşacağız, tamamlama sürecinde ya da bir sonraki sene devam ettiğimiz zaman gene bunlar bizim karşımıza çıkacak.
Evet.
Dolayısıyla şu anda şartlar da el veriyorken, yani bizim dikkatimizi dağıtan başka unsurlar olmadığı, sadece evde olduğumuz ve e, tek işimizin de bu olduğunu düşündüğümüz zaman o zaman bu işi iyi yapmamız gerek.
Peki. Yine bağlantılı iki soru. Bir yandan daha önce gelen, bir yandan şu anda adresimize gelen. L G S ertelenir mi? Ertelenirse öğrenciyi nasıl etkiler? Soru bir. İkincisi, on birinci sınıf öğrencisiyim. Seneye üniversite sınavında on birinci sınıfın ikinci döneminden sorumlu olur muyuz?
Şu an için L G S'nin ertelenmesi pek gözükmüyor. Pek ihtimal de vermiyorum buna. Az önce de arz ettiğim gibi yedi Haziran'a kadar, Haziran başına kadar e, epey bir süre var. Dolayısıyla o zamana kadar bu e, salgının şiddetinin azalacağını ve kontrol altına alınacağını e, ve sınavı çok etkileyeceğini sanmıyorum. Yani yedi Haziran bence yedi Haziran'da kalır. E, şayet bir erteleme söz konusu olabilirse belki üniversite sınavları gibi Temmuz ayının başına taşınabilir. Yani bir aylık bir erteleme olur ama bu uzak bir ihtimal e, gibi geliyor. E şimdi e, diğer şeye geldiğimizde, soruya geldiğimizde on birinci sınıflar şu anda onlar da uzaktan öğretim. Ama Yaz okulu olduğu takdirde buradaki dersleri görecekler. Yani bunlardan gene sorumlu olacaklar. Diyelim ki yaz okulunda olmadı. Ee, seneye on ikiye başladıkları zaman on birdeki bu bir dönemden, yani ikinci bahar dönemindeki görmedikleri yahut da uzaktan öğretimdeki gördükleri dersler takviye edecek. Belki cumartesi günü takviye edecek, belki ders saatleri uzatılarak takviye edecek, belki de e, hani e, derslerin içerisine bunlar e, peyderpey yedirilmeye çalışılacak ama her halükarda bunlardan sorumlu olacaklar. Dolayısıyla bu konular sınavda da karşılarına çıkacak bu öğrenci.
Peki hocam, Anadolu Üniversitesi A Ö F sınavları internet üzerinden, açık öğretim sınavları internet üzerinden online olarak mı yapılacak diye soruluyor.
Doğru, bu da geçtiğimiz hafta açıklandı ve bu daha önceki günlerde, haftalarda benim dile getirdiğim şeyin e, esasında canlı bir örneği. Dedim ki artık sınavları da biz gerek lise giriş sınavları gerekse üniversite sınavları artık yavaş yavaş uzaktan öğretim gibi uzaktan e, sınav şekline de dönüştürmemiz gerekiyor. E, Açık Öğretim Fakültesi, İktisat ve İşletme Fakülteleri, Açık Öğretim Fakültesi'nin bunlar e, toplamda bir milyon öğrenciye tekabül ediyor.
Evet.
E, on yedi Nisan, e, on sekiz Nisan'la yedi Mayıs tarihleri arasında istediği gün istediği saatte öğrenci ve kişiye özel olarak hazırlanan, yani bir milyon öğrenciye her birine ayrı hitap eden, kişiye hitap eden e, online e, uzaktan e, sınavlara katılabilecekler. Bu da Açık Öğretim Fakültesi'nin gerçekten hani bu konudaki engin tecrübesini gösteriyor. Ondan da yararlanmamız gerekiyor. Hem bizim Milli Eğitim Cephesi olarak hem de e, yüksek öğretim e, olarak.
Ee, hocam yani deyim yerindeyse e, yağmur gibi sorular e, yağıyor.
Hı hı.
Ben bir yandan burada sistemden hani kontrol etmekte e, güçlük çekiyorum. Gerçekten e, onlarca, yani yüzü aştı şu anda gidiyor.
Daha seri cevaplayalım isterseniz.
E, sorular e, var. Bir yandan onları yansıtmaya çalışıyorum. Bir yandan daha önce gelenleri. Y K S nasıl yapılacak? Bazıları tabii merakla aynı soruları da e, soruyor.
Lise giriş sınavı.
Evet, Y K S nasıl yapılacak?
Evet. Şimdi her,
Sorular hangi müfredata göre hazırlanacak?
her ikisi için de geçtiğimiz hafta e, örnek kitapçıklar yayınlandı. Yani değerli öğrencilerimizin, değerli velilerimizin e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, sitesine ve Ö S Y M'nin sitesine girdikleri takdirde e, örnek e, sorular yayınlandı. Yani hangi müfredatlardan sorumlu olacaklar? Müfredatlar da, e, kazanımlar da yayınlandı e, ve örnek kitapçıklar da yayınlandı. Dolayısıyla gerek lise giriş sınavında, gerekse üniversite sınavlarında öğrencilerimiz sadece e, örgün olarak, yüz yüze olarak gördükleri birinci dönemden sorumlu olacaklar. İkinci dönemden, yani uzaktan öğretim olarak gördükleri dersler gerek L G S'de gerekse Y K S'de öğrenciler karşısına çıkmayacak. Çalışma yükleri azalıyor.
Ama sınavın e, kolaylığı anlamına gelmiyor bu. Her iki sınavda yine eleyiciliği e, ön planda olacak olan sınavlar birine bir milyon sekiz yüz bin dolayında, ötekine de üniversite sınavına da iki milyon sekiz yüz bin dolayında aday katılacak. E, ciddi çalışmak gerekiyor, motive olmak gerekiyor.
Evet, e, yani bu bir soru değil ama gelen sorulardan bazı üniversitelerin altyapılarının yeterli e, olmadığı e, söyleniyor. Öğrenciler erişemediğini e, belirtiyor.
Hı hı.
Yine e, E B A'da bazı problemler yaşayan öğrenciler olduğu haberleri e, burada da yani soru olarak geliyor ama ben onları buradan.
Evet. Bunlar zaten beklediğimiz ve e, karşılaştığımızda da e, tabii ki böyle olsun istemiyoruz ama e, dediğim gibi yani on sekiz milyon öğrenci, sekiz on milyon dolayında öğrenci topluca e, baktığımızda bırakın hani E B A'ya veya e, üniversitelerin e, uzaktan öğretim, e, şimdi herkes evlerinde olduğu için ve interneti yoğun kullandığımız için genelde de zaten böyle bir sıkıntı var. E, bu yayına bağlanırken baştan da aynı sıkıntıları biz de yaşadık. E ne yapalım? Bunları el birliğiyle, anlayışla aşmaya çalışacağız.
Peki bu sistemlerin güvenliğiyle ilgili bazı öğretmenlerden gelmiş, Sadık Hoca'nın bir önerisi olur mu diye bazı sistemlerin güvenli olmadığı söyleniyor.
Evet.
Belki siz açıklık getirirsiniz.
Aynen öyle. Şimdi e, bakın temel alacağımız iki şey var. Bunlardan biri Milli Eğitim, diğeri de YÖK ve bunun uzantısı olan üniversiteler. Şimdi e, farklı platformlar üzerinden e, bilhassa Milli Eğitim e, cephesinde, tabii ki Milli Eğitim'in bunda asla bir alakası yok. E, aslında belki de iyi niyetli olsun, belki de hani o teknik sorunları aşma e, dileğiyle e, öyle tahmin ediyorum. Farklı platformlardan e, öğretmenlerin, öğrencilerin e, bu dersleri yapma e, şeyi var, e, girişimleri olmuş. E, şimdi burada birkaç şey var. Olayın bir yasal e, süreci var, bir de teknik denetlenebilir olayı var. E, şimdi öğrencinin e, buraya girmek için e, üye olmak gerekiyor. E, üye e, olduğunuz zaman bunun e, ücretsiz gibi gözükse de bir altyapı kullandığı için bir bedel karşısına çıkıyor. Beklenmedik bir bedel karşısına çıkıyor. Öbür taraftan e, üye olduğunuz zaman ders vereceğiniz kişiyle işte yüz kişilik veya işte e, o platformun e, izin verdiği iki yüz kişilik neyse bunların tek tek tanıtılması gerekiyor ve kimlik bilgilerinin verilmesi gerekiyor. E, biyometrik e, şeylerin aktarılması gerekiyor, aktarılıyor. Bunlar alınıyor. E, tabii ki bunlar e, daha sonra hangi amaçla kullanılacak? Ya da kullanılabilir mi? E, çünkü büyük şirketlerin dahi bunlardaki açıkları e, fark ettiğini ve bu platformlarını kullanmadıklarını biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla fazla uzatmayalım. Elimizde tek sağlam şey var. E B A, elimizde tek sağlam şey var.
Evet.
YÖK'ün e, önderliğindeki e, platformlar.
Evet, e, dikkat etmek e, gerekir. E, öğretmenlerimizden sorular var. E, yani ismini vermiş ama ben hani sakıncalı olması. on sekiz Mart'ta atanan öğretmenlerin kararnameleri ne zaman e, verilir diye bir soru var. Ne dersiniz?
Şimdi e, bu kararnameleri e, bence e, yani önümüzdeki e, yıla kalır gibi geliyor. Yani bu e, atamaların e, önümüzdeki yıla e, kalır gibi geliyor. E, biraz e, hani hemen e, bu atamaların yapıp şahsi fikrim. Yanılıyor da olabilirim. İnşallah yanılırım. Ama şu anda e, çok daha acil ivedi e, bir takım şeyler var. Dolayısıyla bu atamaların önümüzdeki Eylül döneminde olacağını tahmin ediyorum.
Peki, Onur Alp Peker soruyor. Üniversitelerde yatay geçiş koşulları nasıl olacak? Başvurular, kontenjanlar ne zaman e, belirlenecek? E, biraz önce de vardı. Şu anda ismini göremiyorum bir e, seyircimiz.
Hı hı hı.
E, muhtemelen orta, orta, orta öğretimle ilgili soruyordu.
Şimdi evet.
Geçiş yapmak istiyoruz. İstanbul'da okuyorduk. Oturduğumuz şehre geçişini yapmak istiyoruz. Nasıl olacak diyor.
Şimdi e, yatay geçiş yahut da işte nakil e, süreciyle ilgili e, bunlar e, yatay geçiş yapmak istediği üniversitelere veya okullara e, bizzat başvurması gerekiyor e, şeyin, öğrencinin.
Nakil.
E, burada tabii ki şöyle bir sıkıntı var. Yani yatay geçiş yapabilmesi için e, not ortalamasının devreye girmesi gerekiyor. E, not ortalaması işte e, şu anda ilk dönem var elimizde. Dolayısıyla ikinci dönem yok. E, şimdi e, üniversite bunu nasıl e, şey yapacak, e, kabul edecek? Bu değerlendirmeyi neye göre yapacak? E, bunlar e, soru işaretleri. Her şeyden önce gerek Milli Eğitim cephesinde, gerekse YÖK cephesinde bu ikinci dönemin net olarak e, şunun adını konması lazım. Yani ikinci dönemdeki değerlendirme olmayacak yahut da olacaksa şu kriterlere göre olacak.
Evet.
E, yahut da sadece biz ilk dönemi e, şey yapacağız. Bu olmadıktan, bu açıklanmadıktan sonra ne yatay geçiş, ne e, dikey geçiş, ne e, çapraz geçiş, hiçbir geçişin şu an için söz konusu değil. Öncelikle bunun e, adının net konması gerek.
Peki. Ee, hocam son sorumuz olsun. Ee, gerçekten çok sorular. Ee, bir kısım birbirine benziyor ama tekrar sorular da var. İnsanlar gerçekten merak ediyor. A Y T konularının azalmasıyla birlikte nasıl bir e, sınav e, olacak e, deniyor. E, ve ek olarak da hep ikinci dönemden sorulacak mı, sorulmayacaksa birinci dönemden detaylı mı soru, sorulacak soruları geliyor.
Evet. Şimdi e, T Y T'de bir sıkıntı yok. Çünkü T Y T ağırlıklı olarak dokuzuncu sınıf ve kısmen onuncu sınıf. Şimdi A Y T'ye geldiğimiz zaman e, ağırlıklı olarak on ikinci sınıf ve on birden de doğal olarak e, bir takım e, şeyler istiyor, temel bilgileri istiyor. Şimdi on ikinci sınıfta e, tabii ki elimizde şu anda sadece tek dönem, ilk dönem var. Yani ikinci dönemden muafız, uzaktan öğretimin yapıldığı dönemden muafız. E, aynı şeyleri L G S için söylemiştim. Aynı şey e, A Y T veya Y K S için geçerli. Öğrencinin çalışma yükü azaldı. Ama öğrencinin e, sınavdaki e, yükü azaldı. Dolayısıyla eleyicilik İlk dönemki konulardan ve işte on bir, on, dokuz e, her neyse oradaki e, konulardan ve sorulardan olacaktır.
Evet.
Şimdi e, şeyde ÖSYM'de e, örnek soru kitapçığını, yani e, normal soru sayısının yarısı kadar olan örnek soru kitapçığını hangi konulardan ağırlıklı olarak sorumlu olduklarını içeren örnek bir kitapçığı yayınladı. Dolayısıyla öğrencilerimiz hani bu e, örnek kitapçığa baktığı zaman soruların içeriğini ve konu dağılımını orada net olarak görebilir.
Hocam bir, bir tek şey, zorunlu hizmet affı gelecek mi bu sene? Ama bir cümle lütfen.
Ee, yani şu an için bunu söylemek e, çok kolay değil. Ee, az önce de söylediğim gibi e, öncelik olan konular var. Yani bunun kararının bir an önce verileceğini e, zannetmiyorum.
Peki.
Bu da önümüzdeki e, döneme kalır gibi geliyor bana.
Deniz Yazıcı sormuştu. Çok rica etmiş. Ben de e, kıramadım. Hocam çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için. E, haftaya yeniden birlikte olacağız.
İyi yayın.
Buraya yığıldı. E, muhtemelen e, artarak gidecek. Çok teşekkürler. Sadık Gültekin, e, eğitim uzmanı, N T V Sorun'un e, soru, gelen soruları e, yanıtladı. Evet, e, bugünlük bu kadar. E, yarın e, mikrobiyoloji konusuyla, yani koronası, koronavirüsün incelikleriyle ve korunma şekilleriyle devam edeceğiz. E, bugünlük bu kadar. Ben Mete Çubukçu, editörümüz Eda Göklü. Yarın buluşmak üzere. Hoşça kalın.